Nanoteknoloji çalışmalarımız Nanogen'le başlattık. Ana olarak iki ürün çeşidimiz var. Bir tanesi kanallara aküple ediyoruz. Santralden sonra kanalın çıkışını aküple ettiğimiz zaman santralden gelen dışarıdan alınmış taze havayı biz e, o havadan içindeki su buharını parçalayarak ajanlara dönüştürüyoruz. Ortamlara inip ortamdaki bütün mikroorganizmaları inaktive ederek sonunda hidrojen, oksijen ve karbondioksite dönüşürler. Herhangi bir atık bırakmıyor sistem. Diğer versiyonumuz mesela diyelim santralle beslenmiyor. Restoran düşünelim, otel odaları düşünelim, split klimayla çalışıyor. Bunlar için ayrı cihazlar geliştirdik. Masaüstü, tavana asılabilen çeşitli modeller geliştirdik. Bizim A T P cihazlarımız var. Sistemlerimiz çalıştığı zaman yüzeyden ölçüm alarak yüzeydeki hijyenliği gösterebiliyoruz. En önemli olay şu, bu gönderdiğimiz ajanlar arası mesafe yaklaşık mikron seviyesindedir.